Sohbet ediyoruz. Bir yıl önce sigaraya başlamış. Dedim durdun durdun niye yeni başladın? Başlamasaydın keşke. Memnun musun dedim yani sigaradan. Memnun olur muyum dedi. O zaman dedim bir an önce bırak. Boşa dedim sigarayı. Çoluk çocuk olmadan. Nasıl dedi yani sigaranın çoluğu çocuğu oluyor. Oluyor dedim. Her geçen gün dedim sigara sana yeni hastalıklar getirecek. Yeni çocuklar getirecek sana. Kalp hastalığı getirecek. Damar sertliği getirecek. Astım, koah getirecek. Belki kanser getirecek. Bunlar sigaranın çocukları. Biliyorsun evlilikte çocuk oldu bu ayrılmak daha zor. Ayrılsan da çocuklardan dolayı ileride ciddi sıkıntılar yaşıyorsun. Sigarayı da bırakabilirsin ama bıraktıktan sonra sigaranın çocukları seni rahat bırakmayabilir. Haklısın hocam dedi.